Trafik kazaları hem canı hem de cebi yakıyor. Hasarlı kazalarda sigorta şirketleri aracın sigorta bedelini ödüyor ve araç sahiplerinin zararını karşılıyor. Ancak bazı durumlarda bu uygulama tam tersi sonuçlar doğurabiliyor.
Birincisi yetersiz ehliyet. Yetersiz ehliyet, işte B sınıfı ehliyetiniz var. Kamyon, otobüs türü bir araç kullanırsanız ehliyetiniz yetersiz oluyor ve hasar direkt reddoluyor. İkinci kusur, kusur ise en çok kullanılan alkol durumu. Ticari araçlarda alkolünüzün sıfır promil olması gerekiyor. Üçüncü durumda kaza anında e, olayın olduğu yeri terk ederseniz e, kabul edilmiyor. Bu üç durumda direkt reddoluyor hasar.
Aracınızı park ettiniz ve bir anlık dalgınlıkla anahtarı aracın üzerinde bırakıp aşağıya indiniz. Eğer döndüğünüzde aracınız yerinde yoksa sigorta şirketleri herhangi bir ödeme yapmıyor. Peki bir kaza karşısında sürücülerin ne yapması gerekiyor? Aracınızın torpido gözünde mutlaka bulundurmanız gereken üç şey var. Bunlardan bir tanesi kaza tutanağı. Kaza anında hemen bu tutanağın içinin açılıp ilgili yerlerin doldurulması ve sigorta yetkililerine teslim edilmesi gerekiyor. İkincisi ise bir tebeşir. Eğer trafiğin yoğun olduğu bir alanda kaza yaptıysanız ve aracınızı başka bir yere hareket ettirmeniz gerekiyorsa bu tebeşir yardımıyla kaza yaptığınız alanı çizerek yerini belirleyebilirsiniz. Ve bir fotoğraf makinesi veya bu işlevi görebilecek bir cep telefonuna ihtiyacınız var. Aracınızı otoparka veya görevliye teslim ederken dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. Aracınızı otoparka bırakırken girişte verilen bu otopark fişini aracınızı teslim alana kadar saklamanız gerekiyor. Çünkü aracınızın başına bir şey geldiğinde sigortadan tazminat bedelini alabilmeniz için bu fişe ihtiyacınız oluyor.